Polisten mi saklanıyorsun? Polisten kaçamazsın.
Beni bekle.
Suçlular polisten kaçamaz. Geliyorum. Sarp?
Hı?
Ne oğlum o? Aa, neredesin?
Polis seti.
Gözükmüyorsun polis setinden.
Açayım mı bunu?
Açalım mı Sarp?
Açalım.
Hadi açalım o zaman.
Nereden açılıyor? Aa! Oo! Nasıl çıktı oyuncaklar? Ha. Ay! Açayım.
Açalım mı oğlum? Ne çıktı başka?
Ev çıktı.
Aa, bir de stickerlarımız çıktı.
Bak sticker.
Hadi yapalım Sarp.
Nasıl? Hayır. Polis seti burada. Burada.
Sarp, polis setimizi kurduk değil mi oğlum?
Evet.
Karakolumuzu da buraya kurduk arkadaşlar.
Coca-Cola buradan burada.
Polis merkezi.
Suyun yavaş.
Polis merkezimizi kurduk. Nasıl oldu Sarp? Güzel oldu mu? Beğendin mi polis merkezini?
Aa, polis suçlu yakaladı.
Aa, suçlu mu?
<laughs> Şuna bak.
Bakayım.
Adam bu.
Hırsız mı o?
Bu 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 adam bu.
Suçlu mu?
İşte yapmıyor.
Polis mi yakalıyor? Polis geliyor. Geldim, yakaladık.
Suçlu karakolu.
Hadi karakola götürelim.
Karakola gideyim. Arabalar çok geçti.
Hadi karakola götür.
Wee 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 oh wee oh wee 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 oh wee oh wee oh.
Aç kapıyı. Hadi karakola atalım suçlumuzu. Yakaladık. Bir tane suçlu yakaladık.
Buraya suçlu geldi.
Aa, bir tane daha mı suçlu var?
Bir tane suçlu yakaladım.
Hemen yakalayalım.
Bu da yakaladım. Suçlu yakaladım.
Yakaladım mı?
Bu da atı.
Hadi karakola götürelim onu da.
Onu da kakaoloya getirdi. Ay ka. Bu nereden? Bir bakayım.
Bir bakalım suçlu.
Bir.
Polisimiz de burada.
Polisimiz gene Coca-Cola'ya getirdi.
Hadi sür bakalım polis arabasını.
Ay trafik ışık yandı.
Trafik ışıklarımıza bakalım.
Kafa yaptı.
Trafik ışığımız yandı.
Ay takayım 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 takayım.
Kırmızı yandı. Bekliyoruz. Sarp.
Hadi suçlu suçlu.
Suçlularımız kaçtı mı Sarp?
Kaçtı.
Yakalayalım.
Aha, aha! Koş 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 koş.
Kaçıyor mu?
Asansörü aç.
Kapıyı açar mısın?
Tamam, okey.
Suçlular nerede? Suçluları arıyorum. Nerede suçlular?
La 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 la.
Nerede suçlular? Kırmızı ışık.
Kırmızı ışık yandı.
Beklemek lazım. Sarı ışık.
Seni gördüm.
Hazır ol. Yeşil geç.
Bak bak oradamış asansörde.
Neredeymiş, orada mıymış hırsız? Geliyorum.
Merhaba.
Nerede?
Bilmiyorum ben.
Hırsızları görmedin mi memur bey? Neredeler hırsızlar?
Burada.
Bakalım neredeymiş?
Aa, burada.
Aa, burada mıymış?
Aa, kaç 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 kaç.
Nereye kaçtı bunlar? Tekrardan arayalım.
Alo, orası senin. Telefonu açalım mı?
Merkez, merkez.
Merkez dikkatli ol.
Hırsızları arıyorum.
Ben gidiyorum, gidiyorum, ben gidiyorum, gidiyorum, ben gidiyorum, gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ben çıkamadım.
Hırsızları arıyorum merkez.
Merkez polis memuru çıkmış asansörde. Ay bu bayağı ne işi var burada?
Merkez, hırsızları arıyorum. Merkez, bir haber var mı?
Evet.
Hırsızları arıyorum merkez, merkez.
Merkez, hırsızları gördün mü?
Memur bey merhaba. Hırsızları gördünüz mü?
Okey.
Neredeler? Saklanmışlar mı?
Buraya saklanmış gördüm. Ben gördüm, ben gördüm.
Ben gördüm, ben gördüm.
Ben gördüm.
Buradalar.
Buradalar. Çabuk gidelim.
Oo, hırsız buraya saklanmış. Yakaladım.
Yakaladım. Hemen suç karakola götürelim.
Hemen karakola götürelim.
Alo, orası söyleyeyim. Sen de susun. Karakola götürelim.
Karakola götürelim. Hadi.
Karakola götürelim.
Hırsızı bindirdik.
Susu ben dedik. Tabii ki de ben dedik.
Karakola bıraktık.
Bak.
Merkez, merhaba merkez. Polisten mi saklanıyorsun? Polisten kaçamazsın.
Beni bekle.
Suçlular polisten kaçamaz. Geliyorum.
Ben gidiyorum.
İşte suçlu buradaymış. Yakaladım suçluyu. Arabaya bindirdim.
Ay nasıl çıkacağım? Sığdı, sığmıyor beni. Ben sıkıştım.
Arabaya bindirdim. Götürüyorum suçluyu.
Sıkıştım ben. Sıkıştım.
Suçluyu götürüyorum.
Ben sıkıştım. Gidiyorum. Gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Gidiyorum.
Memur bey merhaba.
Suçluyu yakaladım.
Suçluyu yakaladım.
Ben süper kahraman geldim.
Kapıyı açar mısınız?
Evet tamam. Okey. Okey. Okey.
Suçluyu bırakıyorum. Teslim ettim.
Diğer suçlu nerede? Diğer suçlu.
Arkadaşlar bütün suçlularımızı yakaladık. Sarp değil mi?
Aa, bir yerden suçlu geldi.
Suçlu, evet. İki tane suçlu yakaladık. Bütün suçlularımızı yakaladık.
Polis, polis merkezi geldi. Bu taraftan gideyim. Bu taraftan. Bu taraftan gideyim.
Arkadaşlara bay bay yapalım Sarp.
Gördüm.
İlk görüntü.
Bir şey buldum okta.
Suçlu mu?
Seni gördüm.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın Sarp. Bay bay yapar mısın arkadaşlara?
Coca-Cola'yı küçücük.
Bay bay yapar mısın Sarp arkadaşlarına?
Coca-Cola'ya gideyim mi?
Karakola götürdük evet.
Bye bye.
El salla.
El sala. Görüşürüz.